Dışarısı otuz iki derece. Acil bir soğuk kahve içmem lazım. Evde bile durulmuyor desem yeridir. Malzemelerimiz aynen bu şekilde. Dışarıdan aldığım latte var. Şokta beş lira falan, en ucuz kahvelerden bir tanesi. Dışarıdan Starbucks'a, oraya buraya gitmeye hiç gerek yok. Evde gayet pratik olduğunu yapınca anlayacaksınız. Kesinlikle de denemenizi tavsiye ediyorum. Önce sıcak suyumuzu kaynatacağız. Suyumu kaynamaya verdim. Kahvemi hazır hale getiriyorum. Bu arada bir taneyle kalmıyorum. İki tarifle geldim. Önce daha pratik olanla başlamak istedim. Kahvemiz şu anda hazır. Hemen altına küp şekerlerimi, ben biraz şekeri fazla sevdiğim için beş tane şeker kullandım. Kahveyi çözmek için sıcak suyumuzu, kaynattığımız sıcak suyumuzu döküyoruz. Ondan sonra kahvemiz hazır. Bu kadar basitti. Sütümüzü koyup Buz küplerim çıkmıyor. Kahvemiz oldukça pratik olmadı mı sizce? Valla ben öyle dışarıdan, oradan, buradan asla içmem. Özellikle Starbucks'tan, Kolombiya'dan hiç gereksiz yere para veremem. Evde yapar kahvemi içerim. Deneyin, farkı görün. Hemen ikinci tarife geçelim. Birincisi mükemmeldi, harikaydı, deneyin. İkinci tarifimiz ise mocha kahve, diğeri ilk yaptığımız latte'ydi. Evde sütüm kalmadığı için koşarak mar- marketimiz hemen mahallenin dibinde olduğu için gelmem oldukça hızlı oldu. Mocha kahvenin de ne kadar pratik olduğunu şimdi sizlere göstermiş olacağım. Dışarıda, Starbucks'ta, Kolombiya'da içmeye hiç gerek yok. Gereksiz buluyorum ben. Önce bardağıma, buz küplerim de maalesef ki bitti. Biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Sütümüz zaten soğuk. Şekerimi koyuyorum. Şekeri oldukça fazla kullanıyor olabilirim. Çünkü şekersiz yapamıyorum. Vücut şekere alışınca önce hemen Türk kahvemi.
Yaklaşık bir buçuk kadar Türk kahvemi koydum. Yaklaşık bir buçuk da kakaomu kullandım. Kakaomuz. Bardağımı hazır hale getirdim. Hemen sıcak suyumu ekliyorum. Kahveyi çözdürme kısmı önemli. Bir takım sakarlıklar. Tezgaha birazcık batırdım. Ve hemen ardından sütümü, dilerseniz buna bal falan da ekleyebilirsiniz. Ama ben gerek duymadım. Ne kadar pratik olduğunu görüyorsunuz. Tariflerimiz bu kadardı. Başka istediğiniz tarifler varsa yapmaya hazır halde bekliyor olacağım. Ben kahvemi yudumlarken sizler de kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Mutlaka tariflerimi deneyin. Benim en çok sevdiğim, ikinci yaptığım aslında. Tam anlamıyla mükemmel. Buz küpüm olsaydı daha soğuk olacaktı ama biraz ılık oldu. Buz koymayı ihmal etmeyin.
Bittiğine dair şöyle bir göstereyim. Buz küplerim bitti maalesef ki. Onun için yapamadım. <coughs> Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. on numara beş yıldız. Görüşmek üzere.